Hepinize selam arkadaşlar, ben Ferkan, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere Y K S iki bin yirmi üçte nasıl kırık O B P ile çalışılır onu göstereceğim. Hadi o zaman şimdi videomuza yavaş yavaş geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün
Haydi bakalım. Size hem bir ne derler, motivasyon katmaya geldim, hem de bazı acı gerçeklerden bahsetmeye geldim arkadaşlar. Şimdi ilk başta şundan bahsedelim. Zaten bununla ilgili bir tane daha video yapmıştım kırık O B P, O B P ile ilgili. Şuradan iyi anketlerinden vesaire bulabilirsiniz. Orada O B P, kırık O B P'nin böyle ne anlama geldiğini, ne olduğunu anlatmışım detaylı bir şekilde. Şimdi yine bir özet geçeyim. Arkadaşlar kıs-, kırık O B P kısaca şöyle anlatmak gerekirse, eğer siz bir Y K, geçen sene bir Y K S sınavına girdiyseniz ve o sınavda yine bir üniversite kazanıp lakin o üniversiteye gitmek istemeyip tekrardan üniversite sınavına hazırlanmak isterseniz arkadaşlar O B P'niz kırılıyor. Yani O B P'niz seksen ise kırka düşüyor ya da doksan ise kırk beşe vesaire düşüyor. O tarz bir şey arkadaşlar. Yani yüksek ihtimal zaten biliyorsunuz bu videoyu izliyorsunuz da bilmeyenler için şöyle kısa bir özet geçtim. Şimdi arkadaşlar ilk başta sizin işiniz gerçekten diğer arkadaşlara göre daha zor olacak. Neden mi? Çünkü artık O B P'nin önemi daha çok artmaya başladı arkadaşlar. Hatta benim geçen seneden çoğu arkadaşım yani bu O B P ile ilgili gerçekten çok sıkıntı çekti Y K S iki bin yirmi ikiye giren arkadaşlarımdan. Ee, arkadaş mesela elli K sıralama vesaire yapıyordu. Lakin O B P'si düşüktü. altmış beş K'ya kadar düşüyordu. Hatta benim bazı arkadaşlarım elli K düştü. Bazıları otuz K vesaire düştü O B P yüzünden. Bazıları ise O B P sayesinde on K yükseldi. on beş yirmi K yükseldi arkadaşlar. Yani O B P önemi, önemi her yıl geçtikçe daha çok artıyor arkadaşlar. Belki Y K S iki bin yirmi dörtte yeni gelecek sınav sisteminde yani O B P çok daha önemli bir rol oynayabilir arkadaşlar. Zaten Y K S iki bin yirmi dört ile ilgili şöyle bir video çekmiştim. İ anket, i anketlerinden bulabilirsiniz. Bu videoyu izledikten sonra oraya bir geçebilirsiniz arkadaşlar. Aranızda mevzuya kalmak isteyen arkadaşlar varsa gidip o videoyu izleyebilir. Şimdi arkadaşlar nasıl çalışmalısınız? Şimdi diyelim arkadaşlar size hedefiniz yüz K. Siz yüz K yapmak istiyorsunuz. Peki ya yüz K yapmak için nasıl çalışmalısınız? yüz K yapmak için arkadaşlar öncelikle oturun, oturun. İnternet arkadaşlar puan hesaplama gibi siteler var. Orada arkadaşlar kırk O B P'nizle, e, yapacağınız böyle net tahmini net e, sayılarını vesaire yazın arkadaşlar. Ve ona göre kafanızda bir şeyler şekillendirin arkadaşlar. Yani mesela diyelim size hedefiniz yüz K. Siz yüz K yapmak için kaç net yapmanız gerekiyor? Ya da ne derler, kaç sıralama yapmanız gerekiyor? Ona bir önce bir bakın arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Yani bazı insanlar der ya böyle otur çalış şeyler falan, böyle çalışmadan puan hesabı yapma vesaire diyen yapma gibi şeyler söyleyen insanlar olacak. Onlara pek bir şey yapmayın arkadaşlar. Bu cidden önemli bir şey. Önceden böyle planınızı hazırlamanız lazım. Çünkü bu yani her şeye kadar çalışmak da bitmiyor. Biraz daha strateji yapmanız lazım. Ondan dolayı benim bu dediğime kesinlikle uyun arkadaşlar. Hatta bu videodan sonra ilk iş oturun. Benim dediğim şeyi yapın. Girin bir siteye arkadaşlar. Tahmini net sayınızı ve kırk O B P'nizi yazın arkadaşlar. Ona göre kafanızda bir strateji kurun arkadaşlar. Ben de size şimdi biraz daha tavsiye vereceğim. Ona göre kendinizi bir şekillendirin arkadaşlar. Şimdi az önce ne demiştim ben size? Bir yüz K gibi bir hedefiniz varsa ne yapmanız lazım? Arkadaşlar yüz K gibi bir net, e, sıralama hedefiniz varsa arkadaşlar siz doksan K yapmak için çalışın. Ya da O B P'niz normal O B P altmıştır. Siz kırk O B P kırk O B P olarak otuza düşmüştür. Siz yüz K yapmak için yetmiş K, ne bileyim altmış K yapmaya çalışın arkadaşlar. Ve her zaman O B P'yi tamamlayacak şekilde çalışın arkadaşlar. Çünkü siz şu anda bir sıfır geridesiniz kırk O B P olarak. Çünkü her türlü sizi geriye atacaklar arkadaşlar. Bu yüzden o geriye atmayı tamamlamak için netlerde alttan destek vermeniz lazım. Sizin en büyük stratejiniz bu arkadaşlar. Yani sizin genel olarak yapmak, sizin genel olarak yapmanız gereken şey bu arkadaşlar. Bunu kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Alttan destek vermeniz lazım netlerde. Öbür türlü yani bu işin içinden çıkamazsınız. Yani bu biraz sizi üzmüş olabilir ama motivasyonunuzu kaybetmeyin arkadaşlar. Eğer gerçekten de diğer insanlardan daha fazla çalışırsınız, ederseniz kırk O B P ile kırk O B P ile bile ilk bine, ilk yüze bile girebilirsiniz arkadaşlar. Ben çok insan gördüm böyle, böyle kırk O B P ile O B P'si doksandan kırk beşe düşmüş. Lakin o kırk beş O B P ile bile adam ilk bin, ilk beş bin, ilk on bine giren adamlar bile gördüm arkadaşlar ben. Adamlar yani arkadaşlar her şey çalışmakta biliyor. Çalışmak, disiplin ve strateji arkadaşlar. Bu üçünü aynı anda yürütürseniz, isterseniz O B P'niz yani yirmi olsun, hatta o kadar kötü olmasın da yirmi otuz olsun arkadaşlar. Yine de hedefinize her türlü ulaşırsınız arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Size vereceğim yegane tavsiye budur. Bunu aklınızın bir köşesine yazın arkadaşlar. Arkadaşlar benim anlatacağım şeyler kısaca bu kadardı. Yani son böyle bir özet geçecek olursak kırk O B P'nin yüzünden oluşan boşluğu netlerinize tamamlamanız lazım. Yani destek vermeniz lazım arkadaşlar. Sizin ana stratejiniz bu. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani zaten videonun başından beri bunu üstüne basıyorum. Son bir söylemek de istedim.
Hepinizi seviyorum.
Arkadaşlar yine gerçekten de son diyeceğim şey bu. Hepinizi seviyorum. Umarım hayalinizdeki üniversiteyi kazanırsınız. Asla umudunuzu kaybetmeyin. Umut sizin en büyük yardımcınız olacaktır. Bu az önce söylediğim strateji, disiplin ve çok çalışmanın yanında umut da ekleyebiliriz. Bu dörtlü sizi zirveye taşıyacaktır arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. Hepinizi seviyorum. Haydi hepinize, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Haydi bakalım.